Hepinize tekrardan selamlar. Ben FoxTeal, bugün Pokemon Emerald'ın ikinci bölümüyle ka- karşınızdayım. Bildiğiniz üzere en son annemiz bize Air Jordan vermişti. Bakalım bu bölümde neler yapacağız. Ee, önceki bölümde yaptığım kadar edit yapmayacağım çünkü dostum bir saat uğraştım. Ve ortaya çok kötü bir şey çıktı. İlk bölümü izlemediyseniz gençler izleyebilirsiniz. Kanalımda mevcut. Öncelikle şimdi maceramıza başlayacağız. Ee, önceki bölümde çok boş yapmışım ben. Bir de arka planda çalan müzik. Yani Pokemon oyununun müziği gençler çok fazlaymış. Bir de gençler e, bildiğiniz üzere Pokemon'ların görebildiğiniz bir e, şu an görebiliyorsunuzdur, ok işareti koydum. Gençler oraya Pokemon'umu koymayı unutmuşum. Oraya normalde Pokemon ve rozetleri koyacağız. Oraya koymayı unuttuğum için özür dilerim gençler. Onu unutmuşum. Ama bu bölümde koyacağım bizim Ego'yu. Şimdi bu adam buradan çekilmiş. Bunun amacı neydi biliyor musunuz? Burada ayak, Pokemon'un ayak izini arıyor. Bulamıyor salak. Bakmış kendi ayak iziymiş salak işte. Ama ben bir can doldurayım çünkü Ego'nun canı yok. Peace Pokemon Center'dan şöyle canımızı dolduralım. Ee, başka diyeceğim bir şey kaldı mı? Fazla kaldı mı bilmiyorum. Alacağım takımı biliyorum gençler. Çünkü Pokemon Emerald Multiplayer'de kardeşimle hep V S atıyorduk. Orada kullandığım bütün Pokemon'ları alacağım. Jolteon hariç. Jolteon kullanıyordum orada. Manectric falan almayı düşünüyorum. Şimdi şunu ben buraları hızlandıracağım gençler. Bu tarz boş savaşları. Yani editte değil, oyunun e, bildiğiniz üzere hız ayarı var. Hem Ego'ya level kasmış oluyoruz. Ama bunun da sesi çok şey. Umarım size şey gelmiyordur ya. Fazla gelmiyordur. Böyle yapayım ki. Aha. Tekrar savaş.
Normalde ben buralara müzik koyardım ama koymayacağım, üşendim çünkü. İşte ne yaparsınız üşengeçlik. Or iki tane Oran Berry varmış. Alalım. Bir de iki tane Pecha Berry varmış. Alalım. Bunlar bize lazım olur. Cana bulduk da ben bir Pokecenter'a tekrar gideceğim. Bur buranın heh. Petalburg Pokecenter'ından canımızı dolduralım. Artık günlük video çekeceğim gençler. Çünkü genelde ben bildiğiniz üzere ya her hafta ya her bir ayda falan video çekiyordum ama onu boş verdim. Dedim hazır yaza girmişken bari bu fırsatı değerlendireyim falan diye düşündüm. Oradan gitmeme izin vermeyecek tabi, biliyorum ben. Çünkü milyar kez Pokemon oyunu oynadım, o yüzden. Çimende ne arıyorum diyorsanız gençler, Ralts arıyorum. Ben buraları durdur durdurayım gençler. Siz direkt benim Ralts bulduğum yeri görün. Evet, buldum. Yani yaklaşık bir on dakikadır arıyorum. Sonunda erkek bir Ralts buldum. Erkek olsa da bir şey olur mu? Bize kız lazım ya. Bir şey diyeyim mi? Erkek olmaz ha. Çok tuhaf durur. Ben kız arayıp geleyim gençler o zaman. Buldum. Hem de kız buldum. Bir beş dakikadır uğraşıyorum. Evet, şükür buldum. Raltslar bildiğiniz üzere Abralar kadar şerefsiz değil. Abralar zaten uyutmaya çalışıyorum. Uyumuyor, gidiyor, teleport oluyor. Ona gıcık oldum. Varlığını olmaz sevledim gençler. Buldum. Heh. Can tam yerinde şu oldu. İnşallah ses kayması olmaz. Olursa da ayarlarız bir şekilde. Ve yakaladım. Ralts. İsim koyacağım tabii ki. İsmin olsun. Ana sildi lan.
D nerede? He. İsmi Fadi. Fadime yapacaktım normalde de Fadi, Fadi olsun dedim. Yeni Pokemon'um Fadi. İlk cim değil bu arada bu. Babamız işte. Selamünaleyküm baba. Kerpeten diyor buradasın diyor. Sen harika bir trainer olacaksın diyor. Bu I like the Pokemon yakalamama yardım eder misin? Hmm, şey falan. Zaten ben de yakaladım. Sana öğretirim ya. Vallahi. Zigzagoon vardı. E baba bana da ver. Baba bana da ver. Eşek baba. Pokemon mu yakalayacağım bu? Ne yakalayacaksın? Anca zigzag bıçağını falan yakalarsın sen tabii. Ezik. Aa! on beş dakika ben uğraşıyorum. Adama beş level rast çıkıyor. Bu ne? Vay, babam da yedi level vermiş Zigzagoon'a. Bana hiç Pokemon vermiyor şerefsiz bu. Ne yapacak bu? Takım kullandı. Bağırdı. Zigzagoon'u... Oha ama. Oha ama. Pokemon'da böyle bir şey yok usta. Şşş. Öyle bir kural yok. Öyle kural da yok. E, yakalanmaz. Git ya. Bana versene oğlum. Şşt. Zigzagoon'u bana ver. Zigzagoon'u. Pokemon'um oldu diyor. Te teşekkür. Hiçbir şey yapmadım ki ben. Sadece yanında arkamda gezindim ben. Mantıksız. Anneme se e, diyor. Bir, bir şey diyor. Babamız beşinci gym lidermiş. Diğer gymleri yendikten sonra bana gel, seninle kapışacağız diyor. Tamam baba.
Fuck you. Bu kim? Havli. E- excuse me. Affedersiniz. Pokemon trainer mısınız? Hmm. Belki bu değildir. Çünkü kıyafetleri yıpranmış veya çamurlu değil. Diğer bütün gördüğüm trainerlar öyleydi. Ee, özür dilerim falan diyor. Git lan buradan, ben trainer olacağım. Ben Pokemon ustası olacağım. Hayır. Aslında kapışma mantıklı olur ya. Raz'a baksa Fadi, Fadi'yi kasarız ha. Şşt, Fadi. Gel oğlum. Gel kızım. Gel lan buraya. Eşek. Hızlandıracağım. Bunu geri çekeceğim. Şamar olur şamar seni. O yedi level. Baya güzel level arttırır. Uy, çok kötü vurdu. Uy, beş level olduk. Oh yeah baby. Bunda kapışmalı mıyım? Ne tür Pokemon'larım var usta? Neleri varmış? Varmış bakalım. Magikarp. Uy. Ben bunu var ya bir keserim. Üü, Fadime var ya. Fadi daha doğrusu. Fadi bir level artır. Zaten Magikarp'ın şu an saldırısı yok. Ezik. Ben şunu bir absorb yapayım canım. Oh. Bayağı arttı. Öldün oğlum, boşuna uğraşma. Hiçbir şey olmadı zaten. <laughs> Magikarp bile benim Treecko'dan hızlı ha. Benim levelim ondan daha fazla bir de. Kestim ana. Oh yeah. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ha? Şimdi nereye gideceğim? Bura boş.
Aa, berry. Oran ve Pecha berry. Al. İki tane varmış. Oğlum ben körüm sanki. Dalda iki, iki tane olduğunu görüyorum da burada bir tane gözüküyor. Mantıksız. Uy. Kaç dakika olmuş? on iki dakika. İyi. Gerek yok aslında şey yapmaya. Bilerek yaptım gençler. Level artmamız lazım çünkü. Level yok. Absorb yap. Oh. Baya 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 para verdi. Süper oldu bu. Petalburg Woods. Ha. Ha, ben bu adamı biliyorum ki bunun on iki, on, on milyon tane Pokemon'u var. Hepsi de şey böcek. Aslında yenmek kolay. Baksanıza. Hepsi de Vampir'lı. Hiç başka Pokemon'u yok. Full Vampir. Eşek. Saldırısı var mı? Tackle var. Vurmaz ki bunu. Pompla yarısını yarısını getirdim. Ha ha. Öldü. Kritik vurdum. Güzel. Gençler bu sesim garip çıkıyor olabilir. Bunun sebebi kahvaltıda çiğ köfte yemiş olmam, o yüzden. Bir de Fuisti'nin karpuzlu bir tane içeceği vardı, ondan içtim. Boğazım var ya şu an ikide bir kusmumu falan yutuyorum. Boğazım acıyor. Can çekişiyor falan. Vay halime. Ha, atak mı süt yaptı. Ha ha. Ben bunu niye hızlandırmadım ya? Aa. Neyse gençler, bu videoyu bir şey yaparız ya. Kaç dakika yaparız? Aha, ilk saldırımı öğrendim lan. Confusion. Oh, Fadi ilk saldırısını öğrendi be. Gururlandım. yirmi dakika yapmak istiyorum gençler. Biliyorum editi zor oluyor ama editlemeyeceğim zaten, şey olarak değil. Al lan sana. Hmm. Burada hiçbir şey yok. Merhaba falan diyor. Petalburg Woods falan diyor.
Bu ne lan, Aqua Team lan? Team Aqua diyor. Savaş bölümü diyor. Ekrana niye kuru kafa çıktıysa artık. Ne haber? Puçana. Oo. Benimki alt ama benimki psişik değil. Onunki dark. Ben ona vuramam. İgoga kuçum. Bu salak vurmuyor ki. Ben buna hep absorb yaparım canı. Ana vurmadı lan. Çünkü sürekli sound attack yapıyor. Akurasını bozuyor. Şerefsiz. Oh, en azından güzel şey yapıyorum ha. Ya yapıp durma. Yapıp duruyor ya. Gülledi mi ne oldu lan? Atı arttı. Vay. Ana akurumu bozdu. Gidiyor vuruyor şimdi de. Öl lan. Yavşak. Ana vuramadı. Niye? Ana! Vurdurtmuyor ki usta. Vurayım mı ya? Oha! Hayır ya. Ölmek istemiyorum. Vurabilir miyim ki? Hadi. Vurulmaz ki. Aynen. E ne yapacağım ben? Ölmeyi bekleyeceğim. Vuramıyorum ki. Abi sürekli bana akurasını bozuk bozuk durdu ya. Şerefsiz. Vuramıyorum ki de. Baksana. Fuck. Ben oraya tekrar gideceğim. Ama bu sefer hızlı çekim, tamam mı? Böyle sen git. Ya git. Yakalamak istemiyorum seni. Daha güzel Pokemon'lar var. Taylor git. Git. Allah Allah. Git. Senin ben al. Kaybettim ki ona. Yavşak. Gel lan, direkt vuracağım ha. Ağzına sıçtım. Öl lan. Yavşak.
yirmi dakika yapacağız dedik. Videonun kaç dakikası şey oldu? Savaşmak istemiyorum lan. Metre metre bulmuşuz. Geç. Bende de şey var mı ya? Can dolduran. Potion motion yok mu ya? Var iki tane. Bas. Şeye de basayım. Fadiye de basayım. Oh be. Rahatlıyorum usta ya. Uğran bere buldum. Bu ikinci yenilişimiz ha. Bok gibi gidiyoruz. Şurada şey veriyorlardı. Neredeydi o? Şu karı. Karı. Sen bana bir şey vereceksin. Çiçek sulamak için William Pearl. İleride nerede kullanacağımızı biliyorum ama spoiler vermeyeceğim bilmeyenler varsa. Tabii şu an görüntülenme anca zaten like yok. Abone artışı yok. O yüzden üzgün de değilim. Ay. Pokeball buldum lan. Bir şey buldum ha. Yerleri boş diye biliyorum ben. O yüzden ben kaçacağım. Şöyle bir git ya. Zaten kapışacak her türlü. yirmi dakikanın boş ver, ne yaptım ben ya. Öyle lan. Şoförsüz. Aa, yanlış yaptım. Süper vurdum ha. Hiç kapışmak istemiyorum. Direkt Poke Center'a gireceğim. Nerede? Heh. Giriyor. Oh. Üçüncü bölümce anca şuna gireceğiz ya. Gym'e. yirmi beş dakika yaparız ya. Bir şey olmaz. Kasmalırız.
Burada çimenlikte güçlü Pokemon'lar çıkıyordu. Bunlarla kasınalım. Ha ben vuramıyordum Pokemon'u. Lan. Oy ninja taş. Gel lan. Ana öldürecek lan beni. Hayır kaç. Oğlum ben ne kadar şey oynuyorum ya. Bot. Bot gibi oynuyorum gençler. Neyse. Videoyu bitirelim, yapacak bir şey yok. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.